Ana dönüşle birlikte outbound bacağımızı uçmuş oluyoruz. Devamlı inbound olduğumuzda piste doğru.
Buradan geldikten sonra da inbound bacağımızı yakalamış oluyoruz. Peki inbound bacağımızda yüz altmış
Base.
Lima Tango Alfa Zulu meydanı için e, I L S alçalması yapılıyor.
Ve düz uçuşa geçiyorum. sekiz nokta yedi mili bekleyeceğim.
E, burada e, sektöre e, girebilmeleri için bir pilot olarak hava yolunda ya da genel havacılıkta çalışabilmeleri için gerekli bütün eğitimleri almaları için sıfırdan öğrencilerimize P P L eğitimi dediğimiz hususi pilot lisansı ile eğitimlerine başlatıp akabinde de ticari pilot lisansı, aletli uçuş yetkisi eğitimi, çift motorlu eğitim gibi eğitimleri toplamda iki yüz yirmi saat olarak veriyoruz. Burada da, e, simülatör merkezimizde de, e, bu iki yüz yirmi saatlik eğitimin, e, P P L aşamasında, yani bahsettiğim ilk aşamada beş saatlik kısmını, alet aşamasında otuz beş saatlik kısmını, çift motor aşamasında da üç saatlik kısmını veriyoruz. Aslında iki yüz yirmi saatlik bir eğitimin içerisinde bu çok uzun bir süre. Tabii, e, bu eğitimlerde simülatörü kullanmamızın, e, temel sebebi, ana sebebi, e, öğrencilerin havada yapamayacağı hava hareketlerini ya da uygulayamayacağı prosedürleri burada yerde, simülatörde defalarca tatbik edebilmelerini sağlamak. Yani bir öğrenci görüş şartlarının olmadığı, meteorolojik durumun uygun olmadığı, e, bir, e, uçuşa çıkacaksa, e, bu uçuşun önceden, e, egzersizini yapması, eğitimini alması gerekir. Ki biz de burada, e, simülatör üzerinde aletli uçuş şartlarını simüle ederek öğrenciye bu yetileri kazandırıyoruz. Tamamen kokpitin içerisine bakarak dışarı, dışarıyla herhangi bir iletişiminiz olmadan, görsel referansınız, renginiz olmadan uçabileceğiniz bir ortamı simüle ediyoruz ve bunu aletlere bakarak, e, öğrenci ya da pilot diyelim, e, uçağı uçuruyor, yapıyor, gerçekleştiriyor. Bir, e, acil durum prosedürleri olarak düşünelim sizin dediğiniz gibi. Yani havada olası bir motor arızası ya da herhangi bir anormal durumda, e, pilotun ne yapması gerekir? İşte, e, bunun öğrenildiği bir kısım var. E, çift motorlu ve tek motorlu uçaklarda, e, uçuşu jenerik olarak simüle edebileceğimiz bir simülatör. E, Türkiye'deki bütün havalimanlarını, meydanlarımızı, uçuş yaptığımız bütün meydanları, e, birebir simüle etmiş. E, biz de tabii, e, hem Türkiye'de hem de yurt dışında, e, uçuş yapıyoruz ki öğrencilerimizi de <clears throat> aynı şekilde, e, bu, e, uçuş yaptığımız sahada eğitmemiz lazım. E, bir Esenboğa Havalimanı'ndan kalkıp bir Tuzköy, e, Kapadokya Havalimanı'na seyir sefer uçuşu gerçekleştirebiliyorsunuz. Alet şartlarında ya da V F R görerek şartlarda, e, bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Ya da bir Dalaman'a gidebiliyorsunuz. İstanbul, e, Havalimanı'na gidebiliyorsunuz. Tabii ki gerçek bir uçak kadar, e, bize, e, vücut hissiyatını verir mi? yüzde doksan oranında verebileceğini söyleyebilirim. Tabii ki gerçek zamanlı. E, burada gerçek bir uçakta, e, kalkış yaptığınız zaman E, A meydanından B meydanına e, kalkış yapıp e, indiğiniz zaman geçen süre kadar e, uçuş yapıyorsunuz. Yani birebir aynı zamanı simüle ediyorsunuz. E, uçağın performans dataları, veri tabanı gerçek bir uçağın performans veri tabanından alınmış. Bu simülatörler üretilirken üreticiler tabii ki bizim C S F S D D dediğimiz bir talimat var. Uluslararası bir talimat. E, bu talimata uygun olarak gerçek bir uçağın aerodinamik dataları üzerinden hesaplanarak üretildiği için e, dolayısıyla e, birebir gerçek bir uçaktaki simüla-, e, uçuşun e, zaman olarak aynısını karşılıyor diyebilirim.
beş var, devam. Burada uçakla yani yapılması daha çok zor olan, yani trafiklerden dolayı olsun, şeylerden olsun, e, bunları buralarda simüle edebiliyoruz. E, son yaklaşmada motor arızaları olsun, elektrik arızaları olsun, bunları simüle edebiliyoruz. Ve bu durumlarda uçağı nasıl indireceğimize dair e, eğitim alıyoruz açıkçası. Ayrıyetten e, hidrolik arızası olsun, buna benzer bütün arızaları e, simüle ederek uçağı indirmiş olacağız, oluyoruz ve eğitimin o aşamasını burada e, tamamlamış oluyoruz. Simülatörde geri sardırabiliyoruz bütün aşamaları, yaptığımız hataları daha farkına varabiliyoruz. E, yani uçak eğitimine göre burada daha pratik oluyor bunlar. Çünkü havada bunları simüle edemiyorsunuz.